Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün burgularla yapılan değişik bir örnek göstermek istiyorum. Ben bu örneği şapka olarak örülmüş bir şekilde gördüm. Hoşuma gitti, sizlerle de paylaşmak istedim. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Şapka, boyunluk, erkek örgüsü, hırka, ceket, süveter, aklınıza ne gelirse hepsinde kullanabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz bir tane modelim 12 ilmekten oluşmakta. Aralara ikişer tane ters ilmek verdim. Ben şu şekilde size bir tane model anlatmayı düşünüyorum. Zaten yanındaki de modelim aynı şekilde yapılmakta. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. 3,5 numarada şişle ördüm. Burası da modelimin arka yüzü. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben ilk sıra şöyle kıvrılmasın modeli anlayın diye ön hazırlık yaptım. Hemen modelimi kurmaya başlıyorum. Başlangıçta kenar kısmında iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Daha sonra 12 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane. Tekrar arada 2 tane ters ilmeğim var. Model bitene kadar arka yüzde herhangi bir işlem yapılmadan ilmekleri aynen olduğu gibi örüyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipçisi 100.000 üzerinde olan sayfa bana aittir. YouTube kanalım ücretsizdir. Abone olarak günlük paylaştığım videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdi ön yüzdeyim. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi bu burguların bir yapılış şekli var. Bunu öğrendikten sonra bu modelin ortaya çıkışı zaten kendinden göreceksiniz. Çok basit. İlk önce şöyle göstereyim. Bu 12 tane ilmeği 2, 4, 6. 6 tanesini bir tarafa, diğer 6 tanesini bir tarafa ayırıyoruz. Bu tarafa uyguladığımız modelin aynısını diğer tarafa uyguluyoruz. Şimdi bu 6 tane olan ilmeğimin sondaki 6, 6, 5, 4, 3. Şu 4 tane, sondaki 4 tane olan ilmeğimi yer değiştirerek burgu yapıyorum. Sonda kalan ilmeklerimi başa almam gerekiyor. Şimdi 2 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi şişime takıyorum. Diğer 2 ilmeğimi arka taraftan şu şekilde taktığım ilmeğimi arkadaki ilmeklerimi öne geçiriyorum. Ve 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aynı şekilde bu defa baştaki olan 2 tane ilmeğimi diğer 2 tane ilmeğimin arkasına almam lazım.
Baştaki ilmeklerimi gördüğünüz gibi bu şekilde arkaya almış oldum. Ve 6 tane ilmeğimi bu sırada düz örerek sıramı tamamlıyorum. Arka yüz ilmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Şimdi ilk burgularımı yapmış oldum. Tam ortada kalan ilmeklerimi, ortada kalan 4 ilmeğimi iki kenara açmış oldum. Arka yüzden ilmeklerimi aynen örerek geliyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Bu sırada herhangi bir işlem yapmıyorum. 2 tane ters, 12 tane ilmeğimi de düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Her burgu işleminin arasında bu şekilde işlem yapmadan bir sıra ön yüzden bir sırada arka yüzden olmak üzere örgümü örüyorum. Her burgunun arasında bu şekilde iki sıra boşluk vermiş oluyorum. Arka sıradan örerek geldim. Örgümün ön yüzündeyim. Bu defa en baştaki ve en sondaki ikişer tane ilmeği ortaya alıyoruz. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. En baştaki iki tane ilmeğimi diğer iki ilmeğin arkasına alıyorum. Ön yüzden bakın arka tarafa aldım. İlmeklerimi tekrar şişime taktım ve 6 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Böylece ilk tarafımın burgu işlemini bitirdim. Şimdi ikinci tarafa geliyorum. İkinci tarafa da bu sefer en sondaki iki tane ilmeğimi diğer iki ilmeğin başına alıyorum. 2 tane ilmeğimi ördüm. En sondaki iki ilmeğimi şişime takıyorum. Ve şişimin başına geçirerek 4 tane olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 tane de ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi bu sıradaki burgu işlemi de bitti. Arka sıradan ilmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Şimdi modelimizin ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemi yapıyoruz. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Şu anda modelimiz bitti. Tekrar ilk baştaki işlemi uyguluyoruz. 1, 2 tane baştaki düz ilmeği ördüm. Sonda kalan iki ilmeği bu iki ilmeğin başına geçirmem lazım. Şişimin başına takıyorum ve 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu sefer bu iki ilmeğimi de diğer iki ilmeğimin arkasına almam lazım. Şöyle arka taraftan şişime takıyorum.
İlmeklerimi böylece arka tarafa geçirmiş oluyorum. Ve düz olarak hepsini birer kere örüyorum. Kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. İki ters ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Bir defasında ortada kalan şu şekilde 4 ilmeği iki yanlara açıyoruz. İkinci defasında ise başta ve sonda kalan iki ilmeği ortaya alıyoruz. Her defasında aynı şekilde devam ediyor. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Tekrar bir sıra her burgunun arasında dediğim gibi işlem yapmadan ön yüzde ilmeklerimin hepsini bu şekilde düz örüyorum. Arka yüzde de ters örerek geliyorum. Bir sonraki sırada bu defa ikinci burgumu yapıyorum. Bu şekilde bir sıra ön yüzden, bir sıra arka yüzden her burgunun arasına boşluk veriyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. İki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu defa en baştaki iki ilmeğimi yanındaki ilmeklerin arkasına geçiriyorum. Ve 6 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu tarafın burgu işlemi bitmiş oldu. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Burada da en sonda kalan iki ilmeğimi yanındaki iki ilmeğin başına geçiriyorum. İki tane daha ilmek ördüm. Sonda 4 tane ilmeğim kaldı. En sondaki iki ilmeğimi yanındaki iki ilmeğin önüne geçiriyorum. Ve hepsini birlikte düz olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir yapılışı var. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.